Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bugün video çekeceğim arkadaşlar. Ne video diyorsan bugün yepyeni bir videomuza karşınızdayım. Herkese merhaba diyorum. Hemen söylemek istiyorum. Bu tarz video istiyorsanız güzel bir like atarsanız çok da severim. Bugün pazar günü, yani babalar günü. Biliyorsun ki bugün babalar günü. Ona video karşımdayım. Bugün ilk videomuzu yapmam gerekiyor. Hemen bir tık bir şey aramam lazım. Arkadaşlar bugün babalar günü. Onun için bir şey hediye aldım. Çok güzel bir şey hediye aldığım için hemen söylemek istemiyorum. Kısacağım, açık kısacağım. Ama kısamayacağım. Çünkü aksı gördüğümde biraz bu şekilde görsün. Onun için de görmesini istemiyorum arkadaşlar. Onun için ne yapmak gerekiyor? Bol izleyin ve hemen açıklama söylemek istiyorum. 3 Atalay Kalpan .7 Instagram'da takip edebilirsiniz. TikTok'ta takip edebilirsiniz. Atalay Ailesi TV'den abone olabilirsiniz. Orada TikTok'ta Atalay Ailesi onu takip edip TikTok'ta takip edebilirsiniz. Sen misin? Anne.
Evet.
Ha iyi, süper, harikasın. Annem şu an burada hiçbir şey söylemiyor. Hoşgörü yapayım ben. Hemen söylemek istiyorum. Hemen uzatmadan göstereceğim. Göstermeden. Şöyle biraz poşet. Bu kadar. Çok fazla göstermedim için. Çünkü 2 dakika olduğu için hemen uzatmadan söylüyorum. Bugün pazar günü. Babanın gününde iyi bir insan, tabii ki doğa kahraman gibi iyi bir insandı. Kaslı, güçlü, karizmatik bir yakışıklı babam. Tabii ki çok seviyoruz. Kalbimizi çok seviyoruz. Bütün kalbimizi eğitiyorum. Babacığım sen iyi ki varsın. İyi ki doğmuşsundur. Seni çok seviyorum. Sen benim canım varlığımsın. Benim için iyiliğimsin. Benim yüreğimsin. Bütün kalbimle, bütün sevinçle sensin. Bütün babamızı, bütün herkesini, bütün babalarını, bütün herkesi babalarını kutlu olsun sizlere. Onun için de söyleyeyim dedim.
Bir ben mesajını vermek istiyorum. Babacığım inşallah izliyorsundur. Umarım benim için bir olacak. Babacığım sana güzel bir hediye aldım. Onun için de güzel bir hediye vereceğim. Onun için çok güzel bir like atarsanız sevinirim. Babamızı çok seviyoruz. Onu yapmak ve bunu kucakla seviyoruz. Seni çok seviyorum babacığım. Sen iyi ki varsın. Kahramansın. Çok iyi varsın. Seni çok çok seviyorum. İyi ki varsın. Çok seviyorum. İyi ki varsın. Bütün sen işte, bütün kalbimize, bütün yürekli gibi kaslısın, güçlüsün, yaparsın diyerek bununla mücadele edersin. Seni çok seviyorum babacığım. Babacığım seni çok çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Babacığım sana bir şey söyleyeyim mi? Baba günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bütün babalar herkese kutlu olsun diyorum herkese. Onun için de yapmak gerekiyor. Güzel bir like atmayı severim. Seni çok seviyorum babacığım. İnşallah izle. Televizyon bağlatacağım. Burada televizyon burada. Onu bağlattım ki hemen baba izleni çok mutlu olurmuş benim için, değerli benim için. Değerli babamız kutlu olsun diyorum ona sizlere. Babacığım seni çok seviyorum. Sen benim meleksin. Sen benim güçlü bir kahramansın. Seni çok seviyorum babacığım. Baba günü kutlu olsun. Bu kadar izlediğiniz teşekkür ederim. Bu tarz videosunuz. Güzel bir mor like atarsanız çok da sevinirim. Güzel bir mor gömlekle giydim sizin için. Abone olursanız çok da sevinirim. Lütfen benim için abone olun arkadaşlar. Benim için yapın. Beni üzmeyin ki yeter ki üzmeyin. Olur mu? Beni izleyin bak. Bol bol izleyin ki çok güzel bir video çekeceğim. Beni inanın. Bir sabırlı olun. Seni çok seviyorum. Görüşürüz baba arkadaşlar. Seni çok seviyorum babacığım. Seni iyi ki yanımdasın. Seni çok çok seviyorum. Kalbim senle. Görüşürüz.